Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dondurma çizmeye başlayacağız. Evet, videomuza başlayalım.
Tuğçe, Elif, Murat, Berk, Nur, Ümit, Damla ve Ayşe. Hadi kağıt ve kalemlerinizi hazırlayın ve siz de bana eşlik edin. Kağıdımızın alt kısmına iki nokta çizerek başlıyoruz. Bu içine dondurma koyacağımız kupanın tabanı olacak. Soldaki noktadan başlayarak bir oval çizer gibi yapıyoruz. Ama diğer noktaya kadar gelip duruyoruz. Böylece üstünde boşluk olan bir oval yapmış oluyoruz. Şimdi iki nokta daha yapacağız. Bir sağa, bir tane de sola. Sonra da bu noktaları ilk çizdiğimiz noktalarla birleştireceğiz. İşte böyle. Kupamız ortaya çıkmaya başladı. Ama bir eksiği var. Kupanın kenarlarını da çizmeliyiz. Özellikle dondurma kupalarında dalgalı şekiller oluyor. Bunu arka arkaya birbirini izleyen yarım daireler çizerek yapabilirim. Evet, işte böyle. Cansız objeleri canlıymış gibi çizmeyi seviyorum. O yüzden şimdi bu dondurma kupasının üstüne iki tane kocaman göz çizelim. Gözleri büyük olursa daha da sevimli olur. Hemen içini siyah boyuyorum. Tabii beyaz boşluk bırakarak. Bu şekilde gözleri parlak görünüyor. Sonra da minik yaylar yaparak kirpiklerini yapıyorum. Ardından da kocaman gülümseyen bir ağız. Bu ağza minik bir şey eklemek istiyorum. Bir dil. Dondurmayı duyunca ağzı sulanmış bu kupanın. Baksanıza, çok tatlı oldu. Sabırsızlanıyorum. Hadi dondurmaları yapalım artık. Kaç top dondurma yapsam acaba? Çok da fazla olmasa iyi olur. Dondurmalar top top olduğu için daire şeklini kullanacağım. İlk topu ortaya yerleştiriyorum. Kenarlarda biraz boşluk bırakarak bir daire çiziyorum. Ama kupanın içinde kalan bölümünü çizmiyorum. Şimdi bu topun sağına ve soluna birer top daha çizeceğim. Üç top olacak. Önce sağa bir tane, sonra da sol tarafa bir tane daha yapıyorum. Ay çok lezzetli görünecek bu çizim. Bir top daha çizebilirim aslında. Çizeyim tabii ya. Ne olacak ki? Bu resim dört top dondurmayı hak ediyor bence. Gerçi diğerlerine göre biraz büyük oldu sanki. Ama olsun. Biraz da süslersek harika olacak. Mesela içi krema dolgulu rulo gofretlerden yapalım. Bunu yapabilmek için önce topların sağ tarafına minik sola yatık bir oval çiziyorum.
Ee,
Sonra da sol tarafa sağ yatık bir oval çiziyorum. İşte böyle. Ardından da ovallerin köşelerini dondurmaya kadar bir çizgiyle uzatıyorum. Şimdi bu gofretlerin üzerinde iki farklı renk oluyor. Onun için bu bölümlemeyi yapacağım. Ard arda çapraz yaylar çizerek yapıyorum bunu da. Canım çok dondurma çekti. Bu çizimi bitirmek gerçekten çok zor olacak. Hadi bir an önce boyamaya başlayalım. Kırmızı kalemimi alıyorum ve vişneli dondurma topunu boyuyorum. Hmm, hangisi olsa acaba? Şu sağdaki vişneli olsun. Siz de en sevdiğiniz dondurmayı lütfen yorumlara yazın. Sol taraftaki top da çilekli olsun. Bu yüzden pembe kalemimle boyuyorum. Aslında bu meyveli dondurmaların yanına bir top da çikolatalı dondurma yakışır. Şu ortadakini de çikolatalı yapayım bari. Tabii ki kahverengi kalemimle boyuyorum bunu da. Hmm, en büyük topu hangisinden yapsam acaba? Bunu düşünürken şu gofretleri boyayayım bari. Turuncu kalemimi alıyorum ve çizgilerin arasını birer tane atlayarak boyuyorum. Hmm, tamam buldum. Sarı rengi kullanacağım. Ve bu son top da limonlu olacak. Limonlu dondurma istemeyenler muzlu olduğunda hayal edebilirler. <laughs> Hadi şu kupayı da boyayalım. Bunu da mavi yapmaya karar verdim. Bence çok yakışacak. Siz kendi resminizde istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Eğer bu videom hoşunuza
Ee, şu anda limonlu dondurmayı yapıyorum arkadaşlar. Ve kupayı boyamaya başlıyorum. Evet.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Ne videosu?
Evet arkadaşlar, şu anda kupamızı çizdik. Gök, e, dondurmalarımızı da çizdik. Kupamızı yapı, yapıyoruz şu